Gel. Gel Mesut. Gel oğlum. Gel. Niye gelmiyorsun? Gel bakayım. Gel oğlum. Kaşına ne oldu? Kaşını kim yaraladı senin? Oy bıdılıklarım gelmiş. He, he bıdılıklarım. He. Gelin bakayım. Gel Mesut gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Niye gelmiyorsun oğlum? He? <laughs> Gelin hadi çöpün altına gelin hadi. Gelin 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 gelin. Yürü yürü yürü. Tıslama tıslama yürü. Niye tıslıyorsun? Niye tıslıyorsun? Gel gel. Gelin. Hadi Mesut. Hadi oğlum. Kara babamın bebeleri bunlar. Kara babamın bebeleri. Kara babamın torunları diyeyim daha doğrusu. Heh, dur kuzum dur. Dur güzel kızım. Alıştınız mı bana artık? Ha? Alıştınız mı bana artık? Heh, hadi bakayım. Maşallah maşallah. Maşallah. Tam seveyim bir tane seveyim. Kızım. Bak bıdılığımı da seviyorum gördün mü? Bak bu bıdılığımı da seviyorum. Bak alıştılar bana artık. Ya. <laughs> Hadi bakayım. Hadi afiyet olsun.